Bu videonun sonunda şunu diyebilirsiniz. Sadece bir fabrika haberi sandım ama aslında bir otomotiv devriminin tam ortasındaymışım. Çünkü bugün size yalnızca bir yatırım anlatmıyorum. Size Türkiye otomobil pazarında nasıl bir zincirin kırıldığını ve o kırılan ilk halkanın nasıl büyük bir fiyat dalgasına yol açacağını göstereceğim. Hoş geldiniz. Ben Hüseyin Kızıloğlu. Burası Hızlışarj. Ve bu video Türkiye'de otomotiv tarihinin yönünü değiştirecek gelişmenin aylar önce ilk duyurusunu yapan kanal olarak size sunuluyor. Samsun'da kurulacak olan dev Chery fabrikasının tüm etkilerini, sıfır araç fiyatlarına etkisini, ikinci el piyasasına yapacağı şok etkisini, Çin'den ithalatla gelen modellerin artık nasıl cezalandırılacağını ve diğer markaların buna nasıl tepki vereceğini, ekonomi, vergi sistemi, üretim teknolojisi ve pazarlama stratejileriyle birlikte herkesin anlayacağı şekilde anlatacağım. Olayı baştan alalım. otuz bir Aralık iki bin yirmi dörtte yayımlanan dokuz bin üç yüz doksan bir sayılı Cumhurbaşkanı kararıyla birlikte Çin menşeli binek araçlara uygulanan ek mali yükümlülük yeniden düzenlendi. Buna göre Çin menşeli benzinli ve dizel binek otomobillerde vergi oranı yüzde elli veya minimum dokuz bin beş yüz dolar oldu. Hangisi yüksekse o alınıyor bu arada. Tamamen elektrikli ve şarj edilebilir hibrit araçlarda bu artış yok. Bu modellerde oran sabit kaldı. yüzde kırk veya minimum yedi bin dolar. Bu düzenlemenin ardından gözler hemen Chery'e çevrildi. Çünkü iki bin yirmi dörtte Türkiye'de elli yedi bin kırk yedi adet araç sattılar. Bu satışların büyük bölümü Çin'den ithal edildi. Ve şimdi bu ithalat yüzde elli vergi bariyerine toslayacak. Tam da bu noktada biz Hızlışarj olarak ne dedik? Chery bu vergilerden kurtulmanın yolunu buldu. Türkiye'de fabrika kuruyor. Bu bilgiyi ilk kez Kasım iki bin yirmi dörtte kanalımızda duyurduk. Bugün artık herkes konuşuyor ama biz aylar önce söylemiştik. Ve yirmi altı Mart iki bin yirmi beş itibarıyla tüm Türkiye bu gelişmeyi konuşuyor. Chery Samsun'da bir milyar dolarlık fabrikayı resmen kuruyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Sanayi Bakanı Mehmet Fatih Kacır'ın katıldığı resmi törende Chery C E O'su Zhang Guanbing'e teşekkür belgesi verildi. Yatırım artık niyet değil resmiyet kazandı. Resmi açıklamalara göre fabrikanın detayları şöyle. Yatırım miktarı bir milyar dolar, kurulum yeri Samsun Organize Sanayi Bölgesi, yıllık üretim kapasitesi yüz elli bin adet, istihdam beş bin kişi. Üretim elektrikli ve şarj edilebilir hibrit modeller. Başlangıç yılı iki bin yirmi altı. Yani artık bu yatırım hayal değil, tamamlanmak üzere olan bir gerçek. Türkiye otomotiv tarihinin yönü resmen değişti. Ama mesele sadece bir fabrika değil. Bu yatırım Türkiye'de otomobil fiyatlarının kökünden değişeceğinin matematiksel ve psikolojik kanıtı. Şimdi gelin işin mutfağına inelim. Türkiye'de üretilen bir aracın fiyatı ile Çin'den ithal edilen aynı modelin fiyatı neden bu kadar farklı?
Önce güncel fiyatlara bakalım. Chery'nin iki bin yirmi beş Mart ayı güncel fiyat listesi: Tiggo sekiz Pro Max Exceptional iki milyon üç yüz doksan bin T L, Tiggo yedi Pro Max Exceptional iki milyon yüz elli bin T L, Omoda beş Pro Exceptional iki milyon doksan bin T L. Peki bu fiyatlar neden bu kadar yüksek? İşte fiyatı şişiren o ünlü altı yük zinciri. bir. Ek mali yükümlülük. iki. yüzde on gümrük vergisi. üç. yüzde altmış Ö T V. dört. yüzde yirmi K D V. beş. Distribütör ve bayi karı. altı. Lojistik, deniz taşımacılığı, sigorta masrafları. Bu zincir bir S U V'nin fiyatını yedi yüz bin T L'den fazla yukarı çekiyor. Ancak fabrika Türkiye'de kurulursa işte bu zincirin tüm halkaları bir bir kırılacak. Nasıl mı? Gümrük vergisi sıfırlanır. Çünkü artık ürün yerli üretim sayılır. Ek maliyet yükümlülükleri uygulanmaz çünkü ithalat yok. Distribütör ortadan kalkar. Chery Türkiye satış operasyonunu doğrudan kendisi yürütür. Devlet teşvikleriyle fiyat yüzde otuz kadar düşer. Lojistik masrafı neredeyse sıfırlanır. Üretim Samsun'da, satış Türkiye'de. Stok ve dağıtım hızı fabrikadan doğrudan showroom'a ulaşır. Bu tabloyu örnekle netleştirelim. Tiggo sekiz Pro Max Exceptional şu anki fiyatı iki bin yirmi beş Mart itibariyle iki milyon üç yüz doksan bin T L. Türkiye üretimi sonrası tahmini fiyatı bir milyon altı yüz doksan bin, bir milyon yedi yüz elli bin T L. Fiyat farkı yaklaşık altı yüz kırk bin ile yedi yüz bin T L arasında. Bu fark yalnızca ekonomik değil, aynı zamanda psikolojik bir kırılma yaratır. Çünkü iki milyon dört yüz bin T L'ye satılan bir aracın fiyatı bir anda bir milyon yedi yüz bin T L'ye düşerse piyasada şu düşünce yayılır. Bekleyelim, fiyatlar düşüyor zaten. Ve böylece otomotiv pazarında bekle gör psikolojisi başlar. Şimdi gelin bu domino taşlarının nereye kadar uzanacağını konuşalım. İkinci el piyasasında ne olacak? Bugün iki milyon üç yüz doksan bin T L'ye alınan bir Tiggo sekiz Pro Max birkaç ay sonra showroom'da bir milyon yedi yüz bin T L'ye düştüğünde o aracı sıfır alan kişi ne hisseder? Şok, panik, pişmanlık, öfke. Bu sadece bireysel bir duygusal kriz değil. Aynı zamanda ikinci el piyasasında sarsıcı bir dalganın başlangıcıdır. İşte adım adım yaşanacak senaryo. bir. İkinci el fiyatları düşmeye başlar. Kimse bir milyon yedi yüz bin T L sıfırı olan araca iki milyon vermez. Elden çıkarma telaşı başlar. iki. Arz fazlası oluşur. İkinci el Tiggo sekizler önce bir milyon dokuz yüz bine, sonra bir milyon sekiz yüz bine, daha sonra bir milyon altı yüz bine kadar iner. üç. Diğer markalar da etkilenir. Peugeot beş bin sekiz, Volkswagen Tiguan, Skoda Kodiaq gibi S U V modellerin ikinci eli de düşer.
Çünkü insanlar artık Chery var diyerek alternatif görür. Bu duruma otomotiv sektöründe domino etkisi denir. Bir yaprak düştüğünde tüm dal sarsılır. Buradaki yaprak Chery, dal ise tüm S U V segmentleri. Bu etkiler yalnızca bireysel değil, kurumsal refleksleri de tetikler. Bayiler kampanyalara yönelir, markalar zarar etmemek için acil fiyat güncellemelerine gider. Stok baskısı artar, satış ekipleri panikler ve böylece sıfır araç pazarında yepyeni bir dönem başlar. Chery'nin yatırım kararı sadece sıfır değil, ikinci el piyasasını da resetleyecek. Peki Chery bu fiyatları yaparsa en çok kim zarar görür? İlk etapta doğrudan etkilenecek olanlar B Y D, Togg, Tesla, M G, Renault, Hyundai ve tüm ithalatçı markalar. Çünkü Chery artık ithalatçı değil, fabrika kurarak lig değiştiren bir oyuncu haline geldi. Togg cephesine bakalım. Togg C S U V segmentinde yerli üretim gücüyle pazarda tutunuyordu. Ancak şimdi karşısında aynı segmentte yer alan ama bir buçuk milyon T L'ye kadar düşebilecek Chery Tiggo yedi Pro gibi bir model var. Togg'un durumu nasıl etkilenir? Togg yalnızca elektrikli üretim yapıyor. Chery ise hem hibrit hem benzinli versiyonlar sunuyor. Chery'nin donanımı daha fazla, iç hacmi daha geniş. Fiyat farkı ciddi. Togg bir milyon dokuz yüz bin, Tiggo yedi Pro bir buçuk milyon T L. Bu tablo Togg'un rekabet gücünü zorluyor. Peki Togg'un tepkisi ne olur? Yazılım, teknoloji ve güncelleme hızıyla fark yaratmaya çalışabilir ya da zorunlu olarak fiyat baskısına gitmek zorunda kalabilir. Ama unutmamak gerek, Togg devlet destekli bir milli proje. O nedenle bir süre daha pazar payını koruyabilir. Ancak Chery'nin bu fiyat avantajı Togg'u konfor alanından çıkaracak. Peki ya Tesla cephesi? Tesla Türkiye'de şu an Model Y satıyor ve güncel fiyatı üç milyon yüz doksan bin T L. Bu fiyata karşılık Chery Tiggo sekiz Pro Max'i bir milyon yedi yüz ile bir milyon sekiz yüz bin T L civarında piyasaya sürerse aradaki fark bir milyon dört yüz doksan bin T L. Yani iki araçtan birine neredeyse bir tane daha alınabiliyor. Peki ama Tesla'nın avantajları var dediğinizi duyar gibiyim. Nedir bunlar? Otonom sürüş sistemi, supercharger ağı, kablosuz yazılım güncellemeleri, güçlü marka algısı. Ancak dezavantajları da büyük. Türkiye'de henüz supercharger ağı tamamlanmadı. Otonom sistemin tam sürümü henüz yasal değil. Vergilendirme ve ithalat nedeniyle çok yüksek fiyat. Peki ortalama bir tüketici ne yapar? üç milyon iki yüz bin T L verip Tesla alacağıma bir milyon yedi yüz bine Chery alırım. Geri kalan bir buçuk milyonu da başka şeylerde değerlendiririm diye düşünür. İşte Tesla'nın karşılaşacağı en büyük tehdit bu. Lüks algısının fiyat performans duvarına çarpması. B Y D cephesini söylemiyorum bile. Zaten tüketici olarak çoğu kişinin gözünden düşmüş bir firma. Chery de B Y D'nin gittiği yoldan değil de olması gereken yoldan giderse B Y D mecburen fiyatlarını çok aşağı çekmek zorunda kalacak. Yoksa Türkiye pazarından silinir.
M G cephesi, M G iki bin yirmi üçte çok hızlı bir giriş yaptı ama hala distribütörle çalışıyor. Bu nedenle fiyatlara ithalat masrafları yansıyor. Araçlar stokla sınırlı, satış sonrası süreçlerde dağınık bir yapı var. Chery ne yapıyor? Türkiye'de fabrika kurarak bu zinciri kırıyor. Distribütörü ortadan kaldırıyor, doğrudan tüketiciye ulaşıyor, fiyatı yüzde otuz aşağı çekebiliyor. Sonuç M G olduğu yerde sayarken Chery bir anda üç adım öne geçiyor. M G bu tehdide karşı kampanyalarla direnmeye çalışabilir ama yerli üretim avantajını sunamadığı sürece rekabette geride kalacaktır. Renault cephesine de bakalım dostlar. Renault'un durumu biraz daha karmaşık. Elektrikli modellerde hala ithalata bağımlı. Ancak Clio ve Megane Sedan gibi modeller Türkiye'de üretiliyor. Yani Chery'nin fiyat kırmasına karşılık elektrikli modelleriyle rekabet edemez. Ancak yerli üretim modellerle geçici denge sağlayabilir. Bu nedenle Renault cephesinde iki ihtimal var. bir. Türkiye üretimini arttırmak. iki. Yeni modelleri Türkiye'ye kazandırmak. Örneğin Clio Hybrid, Captur yerli üretim gibi. Hyundai cephesinde ise Hyundai Tucson, Chery Omoda beş ile benzer segmentte. Ama fiyatı şu an iki milyon üç yüz bin T L civarında. Eğer Chery bu modeli bir milyon dört yüz elli bin T L indirirse Hyundai ya fiyat düşürecek ya da donanımını arttırmak zorunda kalacak. Yani Chery'nin hamlesi Hyundai'nin Türkiye operasyonunu dahi yeniden şekillendirebilir. Peki devlet bu işin neresinde? Chery'nin Türkiye'de fabrika kurması sadece özel sektörün bir kararı değil. Bu işin arkasında ciddi bir devlet desteği ve stratejik akıl var. Peki nasıl? bir. Stratejik yatırım statüsü. Türkiye otomotiv gibi teknoloji yoğun ve istihdam odaklı yatırımlara stratejik yatırım statüsü veriyor. Bu sayede devlet şu teşvikleri sunuyor. Yurt dışından getirilen makine, ekipman, yazılım ve bazı kalemlerde sıfır vergi uygulanıyor. Fabrika kurulum sürecinde alınan hizmet ve mallar için yüzde yirmi K D V ödenmiyor. Kurumlar vergisi yüzde yirmi yerine yüzde iki yüzde dört aralığına düşüyor. Devlet işçilerin sigorta primlerinin işveren payını karşılıyor. Alınacak yatırım kredilerine düşük faiz uygulanıyor. Bazı durumlarda bu faizi bile devlet üstleniyor. Fabrikanın kurulacağı araziyi devlet tahsis ediyor ya da bedelsiz kiralama yapılabiliyor. Tüm bu teşvikler bir aracın maliyetini yüzde yirmi beş ile yüzde otuz oranında düşürüyor. Yani sadece gümrük vergisi muafiyeti değil, üretimin her kalemi daha ucuz hale geliyor. Peki devlet bunu neden yapıyor? Cevap net. Vergiden vazgeçip daha büyük kazanç elde etmek için. Normalde ithal araçlardan alınan vergi yüksek. Gümrük vergisi, Ö T V, K D V ama bu vergiler bir defalık kazanım. Araç satılıyor, vergi alınıyor, iş bitiyor.
Ama üretim başka bir şey. Çünkü üretim istihdam yaratıyor, yan sanayi geliştiriyor, ihracatla döviz kazandırıyor, katma değerli ürün ortaya koyuyor. Bir örnekle düşünelim. İthal edilen bir araçtan devlet beş yüz bin T L vergi kazanıyor olabilir. Ama aynı aracın Türkiye'de üretilmesi beş kişiye iş, on farklı sektöre gelir, bir ihracat kapısı ve uzun yıllar sürecek bir katma değer yaratıyor. İşte devlet bu uzun vadeli kazanım için bugünkü kısa vadeli vergi gelirinden vazgeçiyor. Peki dostlar, tüketici bu denklemde ne kazanır? İşte asıl kazanan burada biziz. Yani tüketici. Çünkü araç fiyatları düşer, yedek parça daha ucuz olur, servis ağı daha hızlı çalışır, yedek parça bekleme süresi azalır, kalite artar. Yerli üretim olduğu için otomobil alma hayali yeniden gerçeğe dönüşür. Özellikle ilk defa sıfır araç alacak kitle için bu çok kritik. Çünkü fiyatların ulaşılamaz olduğu bir ortamda Chery'nin bir buçuk milyonluk S U V'leri birçok kişi için ilk sıfır otomobil fırsatı olacak. Peki ikinci el piyasası ne olur? Burada büyük bir kırılma olacak. Çünkü sıfır araç fiyatı düştüğünde ikinci el araçlar aniden pahalı görünür, talep sıfıra kayar, ikinci elde fiyatlar hızla düşer. Satıcılar ellerindeki araçları zararına elden çıkarmaya çalışır. Tıpkı iki bin yirmide sıfır Clio yüz otuz binken ikinci el Clio yüz kırk bin T L'ye satılamadığı gibi. Bu psikoloji aynen tekrar edecek ve piyasa kendini sıfırlayacak. Chery'nin yatırımı sadece bir fabrikanın temeli değil, bu bir dönüm noktası. Nasıl ki Togg yerli otomobilin miladı olduysa, Chery yatırımı da Çinli markaların Türkiye üretim miladı olacak. B Y D olamadı. Umarız Chery bizi yanıltmasın. Peki bu yatırımın ardından neler olabilir? M G Türkiye'ye üretim kararı alabilir. B Y D Manisa'daki yatırımına hız verebilir. Chery Omoda i beş, Arrizo sekiz gibi elektrikli modelleri Samsun'dan Avrupa'ya ihraç edebilir. Renault üretim kapasitesini arttırabilir. Togg yazılım üstünlüğünü öne çıkaran yeni paketler geliştirebilir. Tesla fiyat indirimine gitmek zorunda kalabilir. Yani bu yatırım bir dalga yaratacak ve o dalga tüm kıyıları etkileyecek. Samsun'da kurulacak olan Chery üretim tesisi sıradan bir montaj fabrikasından çok daha fazlasını barındırıyor. Bu yapı adeta geleceğin otomotiv üssü gibi kurgulanıyor. İşte detayları. Tesis alanı yaklaşık bir buçuk milyon metrekarelik dev bir organize sanayi alanında kurulacak. Bu Türkiye'de bugüne kadar kurulmuş en büyük otomotiv kampüslerinden biri olacak. Yıllık üretim kapasitesi yüz elli bin araç. İlk etapta bu kapasiteyle başlayacak ama Ar-Ge yatırımları ve batarya üretim entegrasyonu sonrası bu rakam iki yüz bin adedi aşabilecek. Resmi açıklamaya göre tesisin tam kapasiteye ulaşmasıyla beş bin kişiye doğrudan istihdam sağlanacak.
Dolaylı etkiyle bu sayı yirmi beş bin kişiyi aşacak. Üretilecek modeller Omoda beş, Omoda i beş, Tiggo yedi Pro, Tiggo sekiz Pro ve elektrikli S U V'ler. Yani hem içten yanmalı hem hibrit hem de tamamen elektrikli modeller aynı çatı altında üretilecek. Bu fabrika aynı zamanda batarya entegrasyonu, elektrik motoru üretimi ve yazılım testlerinin de yapıldığı tam teşekküllü bir üretim merkezi olacak. Samsun'daki fabrikanın en dikkat çeken tarafı ise sadece üretim değil, teknoloji geliştirme hedefiyle yola çıkıyor olması. Yani bu bir vida sıkma merkezi değil, adım adım yerli mühendislik üssüne dönüşecek. Chery, mobilite teknolojileri ve yazılım geliştirme odaklı bir Ar-Ge üssü kuracak. Burada Türk mühendisler otonom sürüş, batarya yazılımları, menzil yönetimi gibi konularda aktif görev alacak. Samsun'daki on dokuz Mayıs Üniversitesi ve çevre illerdeki mühendislik fakülteleriyle ortak projeler başlatılması bekleniyor. Elektrikli araç teknolojileri alanında yeni nesil teknisyenler yetiştirilecek. Bu da sadece bugünün değil, geleceğin otomotiv sektörüne yatırım anlamına geliyor. Chery'nin bu yatırımı yalnızca Türkiye iç pazarı için değil, doğrudan Avrupa pazarı için bir köprü anlamı taşıyor. Neden mi? Türkiye'de üretilen araçlar Avrupa Birliği ülkelerine sıfır gümrük vergisiyle ihraç edilebiliyor. Samsun limanından çıkan bir araç Karadeniz üzerinden Romanya, Bulgaristan, oradan Almanya, Fransa gibi ülkelere birkaç günde ulaşabiliyor. Çin'den Avrupa'ya araç göndermek kırk kırk beş gün sürerken Türkiye'den bu süre dört ile yedi gün aralığına kadar düşüyor. Türkiye'de üretim yapan firmalar Avrupa Birliği'nin kalite ve emisyon standartlarına uygun üretim zorunluluğuna sahip. Bu da Avrupa müşterisinin güvenini kazanmak için büyük avantaj. Bu yüzden Samsun'daki fabrika sadece Türkiye için üretim değil, Avrupa'nın Chery tedarik üssü olacak. Bu yatırım bir tesadüf değil. Çinli otomotiv markalarının Avrupa'ya açılmak için belirlediği yeni rota şu: Çin, Türkiye, Avrupa. Çünkü Çin'den direkt giden araçlar yüksek gümrükle cezalandırılıyor. Avrupa Çinli markalara karşı daha agresif vergi politikaları uyguluyor. Türkiye üzerinden ihracat yapıldığında bu vergilerden kaçınılıyor. Bu arka kapıdan Avrupa'ya giriş stratejisi ve bu stratejinin merkezi Samsun olacak. Fabrika için resmi imzalar yirmi altı Mart iki bin yirmi beşte duyuruldu. Planlanan üretim başlangıcı iki bin yirmi altı yılı, yani iki bin yirmi beşin ikinci yarısı inşaat ve kurulum dönemi. iki bin yirmi altıda ilk yerli Chery'ler banttan inecek. iki bin yirmi altı sonuna doğru ilk yerli üretim satışlar başlayacak. Ama dikkat, vergisel muafiyetler yatırım duyurusu ile birlikte devreye giriyor. Yani gümrük muafiyeti, teşvikler, K D V istisnaları gibi avantajlar şimdiden başlıyor. Chery ithalattan üretime geçerken fiyat politikasını buna göre şekillendirecek.
Bu videoyu izleyen herkes artık şunu biliyor. Chery'nin Samsun'daki fabrikası sadece bir üretim tesisi değil. Türkiye'de otomobil fiyatlarını, rekabet dengelerini ve tüketici psikolojisini baştan aşağı değiştirecek bir devrim. Çünkü artık fiyatlar sadece kurla değil, üretim yeriyle belirlenecek. İthalatla gelen markalar zorlanacak, yerli üreticiler dikkat kesilecek. Tüketici ilk kez yüksek kalite, uygun fiyat, yerli üretim üçgenini aynı anda yaşayacak. Ve bu dönüşümün ilk sinyalini Türkiye'de ilk kez Hızlı Şarj kanalında duydunuz. Chery Türkiye'de fabrika kuracak dediğimizde herkes şaşkındı. Bugün o haber resmileşti ve tüm detaylarıyla ilk kez biz anlattık. Ben Hüseyin Kızıloğlu. Bu videoda size yalnızca bir yatırım bilgisini değil, geleceğin otomotiv dünyasını satır satır anlattım. Bu içeriğin size katkı sağladığını düşünüyorsanız hemen aşağıdan abone ol. Çünkü sıradaki büyük hamleyi ilk yine sen duyacaksın. Beğeni bırak ki bu analiz daha fazla kişiye ulaşsın. Ve yorumlara mutlaka şunu yaz. Bu yatırım sizce hangi markayı en çok zorlar? Cevapları birlikte analiz edeceğiz. Sıradaki videoları senin fikirlerine göre şekillendireceğim. Unutma, artık otomobil sadece bir taşıt değil, bir ülkeyi kalkındıran, pazarı yeniden şekillendiren, ekonomiyi dönüştüren bir güç ve bu gücün yeni adresi Türkiye. Hoşça kal, teknolojiyle, üretimle ve akıllı seçimlerle kal.